Pazar sabahından herkese günaydınlar arkadaşlar. Kuşlarımızı uçurduk. Ama ve lakin kötü bir şey oldu. Kuşlara Gökdoğan saldırdı. Ön tepe mavi, genç mavi piyasada yok şu anda. İnşallah geri gelir. Sabuni gelmeyi başardı. Nerede sabuni? Burada. Dişi sabunimiz gelmeyi başardı. Havada usta kuşumuz uçuyor. Ayna kuyruk mavi. Aynalı mavimiz uçuyor havada. İnşallah gelmeyi başarır. Ön tepe genç mavimiz gelmeyi başarır. Arkadaş nasıl iştir bu ya? Ya bu yemin ederim bu oyun kuşu işi var ya, delilik ya. Daha demin de şu yandan böyle çaylak geldi böyle. Az kala beni son anda şuradan çıktım ben. Beni gördü, sokağın arasına daldı gitti böyle. Az kala yerdeki kuşlara saldıracaktı. Aa bak hala orada uçuyor bak bak. Şu giden. Yani bu oyun kuşu işi var ya, yemin ederim delilik ya. O kadar uçur, emek ver. Ondan sonra kuş piyasada yok. O kadar uçur, emek ver, ondan sonra kuş piyasada yok. Aferin. İnşallah ön tepe mavimiz de çıkar gelir.
Zaten korkudan dişi sabuni hemen ilk gelen o oldu. Ondan sonra ayna kuyruk usta dişimiz geldi. Seyisimiz geldi. Ama ön tepe mavi piyasada yok. Galiba ön tepe maviyi peşledi. Yunus abimin kuşu Kocaeli'nden. 3 tane kuş verdi adam. 2 tanesi öldü. Bir tanesini tam böyle uçuma soktuk. Taklayı çevirttirdik. Al piyasada yok. Vay arkadaş ya. Böyle bak şimdi hastayım mesela. Hasta hasta bekliyoruz. Kuşların altında hasta hasta bekliyoruz. Bunlara antrenman veriyoruz. Hava soğukmuş, sıcakmış, rüzgarlıymış, hastaymış. Hiçbir şey bizi yıldırmıyor ama kuşumuz gittiği zaman canımız yanıyor. Gerçekten canımız yanıyor. Mesela şu kuş hasta ama gözümüzün önünde yani. Ama öbürküne emek veriyorsun. Sabah akşam uçurtuyorsun. Gözünün içine bakıyorsun. Kuşu gökyüzünde kaybettiğin zaman gerçekten çok kötü canın yanıyor. İnşallah gelir kuşumuz. Sapa salim gelir inşallah.